Arkadaşlar, leoparlar verilen görevi başarıyla yerine getirdi ve o sihirli haritayı esrarengiz bölgeden gidip çıkarıp geldiler. Siz başaramadınız.
Hadi film göster kendini. Haydi Şuayip, haydi Serkan. Leoparlar haydi. Görüyor musun?
Yes.
Bizim bulduğumuzu niye göstermiyorsun?
Anahtar bulduk.
Esas anahtar.
Aha da burada.
Gösterme.
Yine açtı.
Şimdiki göreviniz,
Ezberledi.
Aa, aynen öyle abi, herkes yazdı.
şimdiki esas göreviniz sizi daha fazla heyecanlandıracak, daha fazla adrenalin dolu dakikalar sizi bekliyor, daha heyecanlı dakikalar. Yanımda Martin var. Martin bu coğrafyayı, bu bölgeyi, bu vahşi doğayı avucunun içinin içi kadar bilen birisi. Birazdan bize eşlik edecek. Sağ tarafınızdaki Bogoria Gölü sizi bekliyor. Aslanlar, leoparlar, filler, gergedanlar ve bufalolar. Leoparlar haritayı buldu. Yarım santim öne geçti. Biraz sonra açıkla- açıklayacağımız oyunda belki de yarım santim küçücük, minicik bir avantajla onlara yol gösterici olacak. Belki de hiç olmayacak. Şimdi size ikinci göreviniz için bizi takip etmeniz gerektiğini açıklıyorum. Buyurun. Martin'le biz önden gidiyoruz, siz bizi takip ediyorsunuz.
Hadi başarılar. Başarılar. Haydi leoparlar. Haydi leoparlar. Haydi.
Gergedanlarım benim.
Filler.
Ve geldik final çizgisine. Hemen arkanızda Afrika'nın en sıcak gölü, en pembe renkli gölü, bir doğa harikası. Dışarıdan güzel, tehlikesiz, sadece flamingolarla dolu görünen Bogoria Gölü ve esrarengiz büyüsü. Sizin kadar ben de etkilendim. Ama burası Afrika. Hep ne diyoruz? Baktığınız yerde görmedikleriniz olabilir Bilal. Size verilen çizmelerle birazdan Bogoria Gölü'ne girip binlerce, on binlerce flamingonun arasından beş takım için hazırlanan beş ayrı sahte flamingoları bulacaksınız. Beş sahte flamingo.
Gerçeğine getirici olmuyor mu?
Gördüklerimiz suyun üzerindekiler. Ayağınızın bastığı yerde suyun içinde flamingo kadar sevimli, flamingo kadar güzel renkli olmayan görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar, her takım bir sahte flamingo getirmek zorunda. Çıktıktan sonra hızlı bir şekilde takım halinde iki kişi birden elinde sahte flamingo ile yanıma gelmek zorunda. Sahte flamingoyu bulmak sadece yeterli değil. O flamingoyu takım halinde aynı anda beraber yanıma getirmek zorundasınız. Peki Şuayip abi
Söyle canım.
ve Serkan, elinizdeki harita ne işe yarıyor?
Burada bir tanesi işaretliyor.
O sizin fikriniz.
Hı.
Sahte flamingoları ilk bulan takım beş puan, ikinci bulan takım dört puan, üçüncü bulan takım haliyle üç puan, dördüncü bulan takım iki puan, beşinci bulan takım bir puan, bulamayan puansız.
Evet.
Şuayb abi, elindeki haritayı bir açar mısın? İşte bu harita size ayrılan bu bölgede Bogoria Gölü'nün kısmen bir alanı. Ve bu beş sahte flamingonun içinde, yanında diyelim, bir sahte bonus flamingo daha var. Bu harita, bu bonus flamingoyu bulan takıma bir puan daha kazandıracak. Haritanın gizemi bu gölde saklıydı.
Bonusun rengi farklı mı?
Hayır.
Ya.
Bonusta bir puan.
E o zaman biri iki flamingo alıp ko- kaçarsa ne olacak?
Efendim?
Biri iki flamingo birden alırsa ne olacak?
Bir takım iki tane flamingo getirecek mecbur.
Bonus flamingo
O zaman iki flamingo bulup koşabilir.
haritanın olduğu yerde. Haritanın belirlediği yerde. Şimdi Nilay bir hayli etkilenmiş gözüküyor flamingolardan. Flamingolar da ondan. Madem arkana dönmeyi çok istiyorsun, beş takım birden, on kişi, bir puan.
Bonus kaç puan?
Burcu, sana üç defa söyledim, dördüncü kez söylüyorum. Bir puan.
Heyecandan.
Hep beraber arkaya dönüyorsunuz. Çizmelerinizi elinize alıyorsunuz.
Nerede?
Üçten geriye doğru sayacağım. Çok yavaş bir şekilde.
Bizimkiler önde değil miydi ya?
Onları rahatsız etmeden flamingoların yanına, hatta yanı başlarına gidiyorsunuz. Zaman zaman onlarla göz göze geleceksiniz. Onların sıcaklığını hissedeceksiniz.
Gagalarla.
Geri sayıma başlıyorum. üç, iki ve bir. Yavaş ve aynı çizgide gidiyorsunuz arkadaşlar.
Olar. Olar.
Bravo Önder! Hadi Önder!
Hadi Nehir!
Hadi!
Hadi!
Hadi Önder! Bravo Önder! Bravo Önder! Hoca geri gel hoca! Nilay geri dön, Nilay geri dön! Nilay geri dön! Nilay geri dön! Nilay! Geriye dön Nilay! Nilay geriye dön! Nilay geriye dön Nilay! Gel gel! Nilay! Nilay!
Yasemin neredesin?
Nilay geri dön Nilay! Nilay geri dön koş!
Hadi!
Hadi Önder! Önder koş çabuk Önder!
Hadi Serkan!
Tempo, tempo. Hadi Önder!
Önder!
Dilek! Dilek koş, koş, koş! Önder koşun, Önder koşun! Hadi ya Dilek! Hadi aslanlar koşun!
Önder! Hadi!
Hadi aslanlar! Hadi! Hadi!
Yaşasın!
Hadi Önder!
Adam, adamın köküsün.
Önder ve Nilay, Önder ve Nilay geliyor şu anda. Dinçer'den müsaade olursa eğer ben de sesimi duyara, duyurabileceğim. Önder ve Nilay koşarak geliyorlar. Flamingoyu getiriyorlar.
Yaşasın!
Sahte flamingoyu getiriyorlar. Nilay ve Önder ilk bulan onlar oldu. Ve Aslanlar beş puanın sahibi oluyor. Aslanlar beş puanın sahibi oluyor. Billur Kalkavan, Dinçer, Önder, Nilay.
Harikasın. Dur şu Önder'i bir daha kutlayacağım dur.
Dün gel buraya gel. Salda da bildiğiniz gibi
Helal size.
Adamsın.
kano yarışında da kanoda da birinci olmuşlardı ve şu anda yine beş puanın sahibi oluyorlar.
Ama bonusu bulmak akıllarından geçmiyor nedense.
Geri dönebilir miyiz?
Bonusu bulmak akıllarından geçmiyor nedense.
Geri dönebilir miyiz?
Bu yarışmanın ilginç olan kısmı da bu. Harita onların elinde. beş puan bize yeter diyor Önder.
Eğer devam edeceksek puan için.
Aa, geri dönebiliyor muyuz?
Sahte flamingo şu anda yanımda.
Bizimkinin yanında değildi.
beş puan aslanların oldu.
Git yardım et, git. Yardım et, al gel.
Bırakma gel Dilek.
Dilek! Dilek!
Dilek!
Dilek!
Ya niye dinlemiyorsunuz Dilek? Niye dinlemiyorlar ya?
Duymuyor.
Dilek! Hadi koşun! Koş koş koş! Hadi Burcu!
Aferin Dilek!
Hadi Burcu!
Aferin kızım!
Hadi!
Aferin kızım! Hadi bastır!
Hadi Burcu lütfen! Lütfen Burcu koş! Evet!
Aferin kızım!
Hadi koş Dilekçim sen de hadi bir tane. Bravo! Koş!
Hadi koş! Koş devam et koş! Koş hadi aslanım! Hadi! Hadi!
Dünkü tabloya benzer bir tablo. Leoparlar geliyor.
Bir dinle, sırtla, sırtla, sırtla. Sırtla, sırtla. Sen de onu sırtla, omzuna al.
Leoparlar geliyor şu anda.
Hah, evet, aferin kızım.
Leoparın kafası Serkan'ın elinde.
Sen de onu omzuna al kızım. Taşıma, omzuna al. Hah, aferin kızım.
Serkan
Hadi, tamam. Rahat rahat gidin.
ve Şuayb.
Rahat rahat gidin. Koşma.
Şuayb abi.
Koşmana gerek yok, dinlen.
Biri gelir arkadan.
Ya biz bakıyoruz, gelmiyor.
Gelirse çünkü. Gelmiyor.
Ya gelirken koş.
Evet. Leoparlar ikinci, dört puan leoparların. Macera dolu dakikalar, heyecan dolu dakikalar, muhteşem görüntüler ve Bogoria Gölü'nden çıktınız, flamingoları getirdiniz. Önder, iyi mi?
Fena değil.
Aslanlar yine birinci oldular.
Evet.
Leoparlar dünkü gibi yine ikinci sırada bitirdiler.
Nasıldı göl? Sıcak mıydı?
İşte gözü, buradan gözüktüğü gibi değil yani.
Balçık, iğrençti. Sıcak çamurlu.
Ya flamenko boku biraz daha tuzluymuş, onu anladım. Flamingo.
Dansla karıştırdık. Olsun, siz de, siz de suda dans ediyorsunuz. Şener Hocam, timsahlı, hipopotamlı göllere girerim ben.
Evet.
Hiçbir coğrafya bana sığmaz. Her şeyi yaparım.
Evet. Tamam.
Suya girerim dediniz ama nehri yalnız bıraktınız.
Hayır, siz görmediniz demek.
Bu takım ruhuna, takım ruhuna yakışan bir hareket miydi hocam?
Hayır, görmediniz demek. Ben bir dakika müsaade eder misiniz? Görmediniz. O kuşa en yakın bendim. Aniden durdum eğer takip ettim kayıtlara bakın. Çünkü tendonum yırtıldı. Ve
Hocam, yırtılan tendonunuzu ben buradan göremem.
ama durduğumu göremiyor musunuz? Bakın oradaki arkadaş duruyor. Aynen şak durdum.
Ama hocam yürürken
Yok, koşmaya başladı. Nasıl?
yok yok. Yürürken, herkes yürürken durdu.
Peki nasıl senin önünde oluyorum yürürken o zaman?
Yürürken önden yürüdünüz ondan hocam.
Aha, su içinde yürür erken olur mu? Yürü, su içinde koşuyoruz, en önde.
Neyse hocam.
Peki.
Tendonu koptu hocam. O yüzden koşamazdı yani.
Abi tendon yırtıldı.
Sonraki yarışlar için böyle kalması gerekiyordu.
Hayır.
O yüzden riske atmadım.
Yapmayın peki. Takım ruhu ne demek?
Evet.
Evet, Nehir hemen takım ruhunu koruyor.
Daha çok yarışlar oldu.
Biz de yarım kilo nehir suyu yuttuk hocam. Göl suyu.
O yüzden <laughs> öksürüyoruz.
Onun için öksüre öksüre, öksüre aldık geldik.
Daha çok oyun var derken önünüzde aslanlar iki iki yaptılar.
Daha çok erken.
Leoparlar da. Arkadaşlar, ya manzaradan çok etkileniyorsunuz, ya içinizdeki korkuya engel olamıyorsunuz, ya da aklınız hala İstanbul'da. Bazılarınız. Başlarken her takım için ayrılan beş flamingonun olduğunu ve bir bonus flamingonun olduğunu,
Bir de bonus flamingo var. Bunlardan biri. Bir flamingonun bonus puanı var demediniz ama.
bir
Bir flamingo
Tuğçe, müsaade eder misin cümlemi bitireyim? Ben altı tane flamingo var sözü benim ağzımdan çıktı mı? Arkadaşlar, altı tane flamingo var dediğimi duyan oldu mu? Duyan olduysa ben bu mikrofonu ona takacağım, o devam edecek ve ben o flamingoların yanına geçeceğim.
Beş flamingo var.
Beş flamingo var dedim. Her takım için ayrılan beş flamingo ve eldeki haritada bir bonus olduğunu söyledim.
İşte benim aldığım bonusu oydu. Ben ona bıraktırdılar.
Hayır, o değildi. Bonus bu taraftaydı.
Şimdi, şimdi onlar daha iyi biliyor.
Bunun için puanlamayı şimdi söylüyorum. Aslanlar beş puan, leoparlar dört puan, gergedanlar diskalifiye edildiniz.
Çünkü size verilen görev bu göldeki bütün flamingoları toplayın gelin demedik size.
Peki aynı şekilde onlar da ikinci flamingoya gittiler.
Herkesin aynı şeyi anlaması
Onlar da ikinci flamingoya
O
Peki bir şey soracağım.
gittiler. Kayıtlarda var.
zaman onların da aklı hala İstanbul'da ya da başka
herkes
Demek ki bir yerde bir
yerlerde.
Peki bonus
yanlış
herkes yanlış anlıyor
bonus neredeydi?
anlaşılma var.
ya, evet.
Fark etmez. Siz de onu alsaydınız siz de diskalifiye olacaktınız. Sen onu alıp gelseydin dis...
Hayır canım, onunkini tekrar aynı yere dikerdik yani.
Arkadaşlar, burada kuralları
Yani.
Peki öyle anlarız.
biz koyuyoruz. Burada kuralların açıklamalarını dikkatli bir şekilde biz yapıyoruz. Neden önderler, aslanlar
on dakika önce geldik hocam. Burcu'yu alabilirdik yani.
getirmediler? Neden Zaza sormadı bonus nerede diye? Şimdi bakın. Bu tip oyunlarda beni dikkatle dinlemenin ne anlama geldiğini burada daha iyi anlamanız lazım. Bunun için üç puanı Zazaların, Hasenalı'nın grubuna değil tabii. Hayır öyle. Size. üç puan sizin. iki puan da hiç getiremeyen Nehir ve suya hiç giremeyen Şener hocamın,
Ya ben suya girdim. Buraya kadar suya girdim. Bak şuraya kadar sudaydım. Yani görmüyorsunuz.
Bir puan.
suya girmeden iki puan kazanan Şener hocam ve Nehir Hanım'a iki puanı Burcu ve Dilek'in yanlış anlamaları ve hatalarından dolayı veriyoruz.
Hayır, ben suya ben, ben şu eşofmanı, paltonun şurası eller misin? Şurası sırılsıklam.
Şener hocam, ben sizin hiçbir yerinizi elleyemem.
Ya ben kayıtlara, ama kayıtlara baktınız.
Ellemek zorunda değilim.
Ama ıslak olduğunu bir yanlış gözden bak, bakın ıslaklığı.
Kayıtlara arkadaşlarım şu anda, hocam müsaade eder misiniz? Arkadaşlarımız şu anda hepsi kayıttalar.
Evet.
Ve herkes
Bakın kayıtlara.
Ben
şu anda ne olduğunu içeride çok iyi biliyor.
Ertem, Ertem Bey bir şey söyleyebilir miyim? En uzak mesafeye en hızlı ben gittim. Şunu aldığımda ki su yüksekliği şu kadardı. Yani girdiğimiz yerde suyun bu yüksekliği olması zaten imkansız.
Hayır canım, ben buraya kadar girdim. Bonus almak için bonusu da orada bıraktırmak.
Ama sen ama oraya gittin işte. Sen oraya gittin.
Tabii.
Benim gittiğim yerde.
Şuayb bıraktırdığıma dua et, diskalifiyeydiniz. <laughs> Şu an.
Hayır canım, yani değil.
Tekrar ediyorum. Aslanlar beş puan, Leoparlar dört puan, Filler üç puan ve Bufalolar iki puan. Gergedanlar, üzülerek belirtiyorum ki elinizdeki o iki flamingo sizi buradan diskalifiye edilmiş bir şekilde bir diğer yarışmaya gönderecek. Şimdi Duşlarınızı alıyorsunuz, yemeklerinizi yiyorsunuz ve hareketimize devam ediyoruz.